Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum.
Merhabalar, ben E-Innovasyon Takımı öğrencilerinden Abdülkerim Erden, takımın elektrik ve elektronik sorumlusuyum. Bugün size gösterge panelimizden bahsedeceğim. Gösterge paneli, araç hareket halindeyken sürücüye araçla ilgili önemli bilgileri sağlar. Bu bilgiler aracın hızı, akülerin sıcaklığı, akülerin kalan enerji miktarı ve bataryanın toplam gerilim miktarını sürücüye gösterir. RYA sıcaklığı 55 dereceye geçerse gösterge panelinde sürücüye görsel uyarı verip bunun yanında duman algılaması, kapılar açık olması, motor sıcaklığının aşırı artmasında ve düşük batarya geriliminde de görsel uyarılar verir. Gösterge paneli seçimi olarak da 5 inç Nexion HMI ekran seçilmiştir. Üreticinin sunduğu Nexion Editör programı ile programlanmıştır. Ekranda gösterilecek arka planlar, ikonlar ve daha fazlası Photoshop CC programı hazırlayıp ekrana işleme koyduk. Photoshop programında hazırladığımız arka planlar ve ikonlar Nexion Editör programında işleyip tasarımını yaptık. Gösterge paneli seçimini yaparken ekran çözünürlüğü, boyutu ve hafıza kapasitesine dikkat ederek seçimi yaptık. Satın aldığımız ekranın özellikleri ise boyutu 5 inç, çözünürlüğü 800 x 480, hafızası 128 MB, RAM'i 512 MB, MCU hızı 200 MHz, EEPROM'u da 124 byte'tır. Gösterge panelimizin fonksiyonları batarya hücre gerilimleri, batarya sıcaklığını, motor sıcaklığını, batarya toplam gerilimini, araç hızı, bataryanın kalan enerji miktarı, kapı açık kapalı ikazı ve batarya bloğunda duman olma ikazlarını göstermektedir. Bu kısımda da ise size hazırladığımız ekranın temasını göstereceğim. Ayarlar butonuna girdiğimizde burada bir parlaklık ayarımız var. Buradan parlaklığımızı istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Bilgilerimiz var hakkında kısmında. Takım ismi, aracın ismi, yapılan tarihi. Uyarılar olarak da bu şekil uyarılar veriyor. Yüksek sıcak, batarya sıcaklığı, işte düşük pil voltajı gibi. Buradan batarya kısmına girdiğimizde pillerimizin durumunu görebiliyoruz. Batarya yüzdemiz burada, batarya voltajımız burada, batarya sağlığımız burada gözüküyor. Bunlar araç üzerinde olduğu zaman, araç hareket halindeyken gelen verileri buradan görebiliriz. Sıcaklık butonunda da işte sıcaklık değerlerimiz var. İşte sensörlerimiz ve sıcaklık değerimiz, motor sıcaklık şeyi sensörü. Hız olarak da aracımızın hızı buradan takip edebiliriz. Bu araç hız göstergesi buradan batarya ve aynı şekilde buradan sıcaklığa da aynı hızlıca ulaşım sağlayabiliriz.
Bizim ekranımızın tasarımı bu şekilde.